85-24 merkez, 85-28. Bu Kocahasan'dan bildirilen maddi hasarlı kaza konusuna siz de intikal edin. 85-28 takip etmiyorum. Devam edin. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Çocuklar mı yapmış kazayı?
Sizler bizler için çalışıyorsunuz.
Gayet ince bir nazik davranış olmuş.
Biz de böyle çocuklarla beraber bir organizasyon yaptık.
Erdemli İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Erdemli Jandarma Komutanlığı olarak teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Pasta tabii ki sembolik, kusura bakmayın.
Asla, tamam mı? Kasksız asla çıkmıyoruz dışarı. Ve dediğim gibi siz değil, süren kişi değil, arkasındaki kişi de önemli. Onun da kaskı olacak. Bu araçta emniyet kemeri nasılsa motorda da kask arkadaşlar. Bizi kurtaracak olan nesnelerden bir tanesi bu. Herkes yolunda düzgün ve kurallara uyacak şekilde giderse problem olmaz. Kimseyi yolundan kimse etmiyor. Emniyet ve jandarma olarak herkesin, vatandaşın yanındayız.
Devam edeyim. Trafik önce saygıyla başlar. Koruyucu tertibatlar. Otomobilde emniyet kemeri, motosiklette kask, yara almamak. Bir şekilde geri kalan iyileşir. Bir süre 16-17 yaşında, geçen sene 23 yaşlı ve genç insanımız öldü. Bunun %80'i
Bizim trafik ekiplerinin trafik haftası kutlamak için öğrenci arkadaşlarımızla beraber Kocahasanlı Minibüs Kooperatifleri olarak bir gönüllerini şen etmek için, hem ikramda bulunmak için hem de ayrı bir sürpriz yapmak için böyle bir program düşündük. Evet, şimdi normalde hep onlar bizi düşünüyor çünkü trafik kurallarına uymamız gerekiyor. Ve şu anki nüfus yoğunluğu, trafik yoğunluğundan dolayı aşırı bir Kalabalık var ilçemizde. Onlar bizim için çalışıyorlar. Bir gün de olsun, bir yarım saatte, bir saatte olsa biz de onlar için bir uğraş verelim dedik. Böyle bir organizasyon yaptık.
Her zaman onları çok gönülden seviyoruz. Çünkü bizim için her zaman hizmet ediyorlar. Bizi her daim koruyorlar. Ben de açıkçası heyecanlıyım. Çünkü hani ileride de bu mesleğe sahip olmayı çok istiyorum zaten. Onların bir meslektaşı olmayı çok istiyorum.